Merhaba sevgili Rick and Morty hayranları. Bu videoda sizlerle rick ve morty nokta com'un ve bu kanalın ne olduğunu, nasıl başladığını ve nereye gittiğini konuşacağız. Evvela ses için üzgünüm çünkü normalde bir yaka mikrofonum var fakat bunu sokacak yer yok. Telefon değiştirdiğim için birkaç ay önce. Ben weble ve web siteleriyle uğraşmayı seven biriyim. Bir gün domain sorgularken rick ve morty nokta com'un alınmamış olduğunu gördüm. Tabii bu beni çok heyecanlandırdı. Sonuçta Rick and Morty'nin Türkçesi. Ve o gün o domaini satın aldım. Dahası belki de dünyada ilk ve tek olarak hususi olarak bir Rick and Morty forumu kurdum. Bu öyle rastgele oluşturulmuş bir forum değil. Gerçekten üzerine emek verdiğim ve diğer forum sahiplerinin bakıp kıskanacağı şekilde tasarlanmış, hususi olarak tasarlanmış orijinal bir forumdu. Aylar ayları kovaladı fakat forum istediğim şekilde aktif olmuyordu. Hatta hiç aktif olmuyordu. Nihayetinde onu benim ana projem olan O Belde platformunun, O Belde'nin forumunun bir bölümü haline çevirdim ve tüm içeriği oraya aktardım. rick ve morty nokta com'a girerseniz forumdaki o O beldedeki o hususi Rick and Morty bölümüne yönlendirilirsiniz. Ne oldu? Hususi olarak bir forum olarak değil de o beldenin bir parçası olarak ama yine müstesna bir şekilde varlığı devam ediyor. O belde nedir derseniz, O Belde bir kültür, sanat, fikir ve edebiyat platformu. Donanım Haber gibi düşünün. Onun daha kültür, sanat ve daha üst düzey bir seviyedeki hali gibi. Peki burada ne yapabilirsiniz? Rick ve Morty ile alakalı tüm tartışmaları, fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Benim oluşturduğum birçok başlık var. Mesela bunların birçoğunu videoya dönüştürmeyi düşünüyorum. Dahası sezonlar ve bölümler hakkında ana konular var. Mesela bir Rick and Morty bölümünü seyrettiniz. Hemen gidip oradaki başlığa fikrinizi yazabilir, sorunuzu sorabilir, tartışmaya katılabilirsiniz. obelde nokta com. Peki bu kanal ne? İlk başta oluşturduğum o forumu ön plana çıkarmak, insanları çekmek için Rick and Morty'deki bölümlerden bazı kesitler paylaştım. Hatta videoların sonlarına görmüş olduğunuz üzere insanları foruma çekmeye çalışıyordum. Tabii bu da pek rağbet görmüyordu. Ta ki son bir aya kadar. Nedense YouTube birdenbire videoları ön plana çıkarmaya başladı. Yüz binlerce, milyonlarca insan izlemeye başladı videoları. Ve bu beni heyecanlandırdı ve potansiyeli olabileceğini düşündüm. Peki nedir bu potansiyel derseniz, Rick and Morty temalı, konulu birçok video çekilebilir. Teorilerden konuşulur, bölümler hakkında konuşulur, inceleme yapılır, sorularınızı cevaplarız. Yani Rick and Morty ile alakalı yapılacak şeylerin hududu yok gibi. Birçok şey yapmak istiyorum. Dilerim ki yapabilir. Bu kanalı büyük yerlere getirebiliriz. Evet, zannedersem söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma bir şey gelmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu beğen, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimi açın ki yeni videoda direkt olarak karşılaşalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gece vakti ve çok uyumamış, uykulu bir halde çekiyorum. Dilerim ki dilim dönmüştür, bir şey anlatabilmişimdir.